Merhaba sevgili fal severler, hoş geldiniz. Evet, Nisan ayının falına bakacağım. Nisan ayı Aslan Burcu olanları fincan falı yorumunu yapacağım sizlere bugün. Evet, ben sizin için güzel dileklerde bulundum ve fincanınızı o şekilde kapattım. Umarım fincanınızın devamı da aynı güzelliklerle, niyetimizle, güzel niyetlerimizle devam eder diyorum. Ve fincanınızı açmaya başlıyorum. Evet sevgili aslanlar, bu fincan sizin için gelecek. Sevgili aslanlar, falınıza şöyle genel bir bakışla bir yorum yapacağım. Kısa bir yorum yapacağım. Önce size güzel mi gelmiş, sıkıntılı mı gelmiş mi diye. Evet, falınızda, falınızda çelişkiler gördüm. Bir çelişki içerisindesiniz. Bir gelgitler içerisindesiniz. Bir çelişki yaşıyorsunuz sevgili aslanlar. Bir konunun içerisindesiniz. İşin içinden çıkamıyorsunuz sanki. Kafanız allak bullak olmuş. Sizi bu duruma e, mecbur bırakan, zorunlu bırakan birisi var. Daha doğrusu o kişi tarafından e, sıkıntı yaşıyorsunuz. Bu eşiniz olabilir. Aile içerisinde aile fertlerinden biri olabilir. Bir şey için, bir konu için zor durumda bırakılmışsınız. Bu şekilde gördüm. Çelişkili bir durum içindesiniz. Başınızda bir durum var, daha doğrusu başınızda bir durum var, bir konu var. Çözülemeyen bir konunun içindesiniz sevgili aslanlar. Bunun çelişkisini yaşıyorsunuz. Kafanız çok karışmış. Bazı durumlar var. Bu konuların içerisindesiniz fakat doluya koysam boş, boşa koysam dolu derler ya. O hesabın içine girmişsiniz. Ne yapacağınızı şu an bir türlü karar veremiyorsunuz. Ama şöyle bir durum var, zorunlu bırakıldığınız bir durum var. Yani onu mecbur kalmışsınız, onu seçiyorsunuz. Bu bir evlilik meselesi olabilir. Belki aile tarafından zorunlu bir evliliğe teşvik edilebilirsiniz. İstemediğiniz bir evlilik olabilir. Veya eşinizle evliyseniz, hani ayrılmak istiyorsunuz diyelim. Veya karşı taraf ayrılmak istiyor, siz ayrılmak istemiyorsunuz. Böyle bir zorunluluk da olabilir. Hani siz ayrılmak istemiyorsunuzdur, karşı taraf istiyordur. E, karşı tarafın size zorunlu bıraktığı bazı e, konular vardır. Sizi mecbur bırakıp hani bırakıp ayrılmanızı isteyebilir. Böyle durumlar da olabilir başınızda. Ama bir şey için zorunlu bırakılmışsınız. Bir baskı altında gibisiniz.
İçiniz o kadar e, sıkılmış, daralmış ki imdat der gibisiniz sanki. İçinize her şeyi atıyorsunuz, etrafınıza yansıtmamaya çalışıyorsunuz ama e, zaten bu konu aile içerisinde olan bir durum. Yani ailenizle, hanenizle ilgili bir sıkıntınız var sevgili aslanlar. Bunlarla uğraşıyorsunuz. Sevgili aslanlar, siz bir e, görüşme yapacaksınız. Bir görüşme geçecek. Aniden e, karar verilip gideceğiniz bir görüşme olacak. Bu görüşmede e, bir konuyu tartışacaksınız. Sıkıntılı geçecek görüşmeniz. Birbirinize karşı bağırışlarınız olacak, el hareketleriniz olacak. Kendi birbirinizi kıracaksınız daha doğrusu. Oradaki konuşmanızda bile bir e, konunun, yani bir baskı altında kalarak geçecek bu konuşma aranızda. Sevgili aslanlar, e, bir dedikodu içindesiniz. Bir dedikoduya maruz kalıyorsunuz. Dedikodu e, duyacaksınız ve bunun kim olduğunu da bulacaksınız. Öğreneceksiniz. Aslında e, bu kişi, öğrendiğiniz kişi önceden sizinle ilgili bazı e, konularda sizin orada burada konuşmalarınızı yapmış ve siz bunu öğrenmişsiniz. Fakat ikinci kez aynı şeyi yapacak. Siz bunu e, yine bulacaksınız kim olduğunu ve yüzleyeceksiniz. Yani o karşı tarafa söyleyeceksiniz artık. Hani patlayacaksınız, neden böyle bir dedikodu yapıyorsun diye. Fincanınız biraz sıkıntılıydı sevgili aslanlar. Evet. Tabağınıza bakıyorum. Bir yer değişikliği görüyorum. <clears throat> Aslanlar, sizin için bir ev değişikliği var. E, taşınma durumu olacak. Yine mecburen olduğunuz için olacak bu taşınma durumu. Mecbur kalacaksınız. Yani istemediğiniz bir anda karar veriyorsunuz. Zaten istemeye istemeye taşınacaksınız. Aniden olacak bu yine. İşle alakalı güzel bir gelişme olacak sizin için aslanlar. Güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Ee, birisiyle bir barışma, bir barışma durumunuz söz konusu. Aslında tartışmışsınız bu kişiyle. Bir daha asla bununla hiçbir şekilde konuşmam demişsiniz. Fakat e, öyle bir an olacak ki onun bazı şeylerine ihtiyacınız olacak ve o kişiyle barışacaksınız. Tartışmışsınız ve barış olacak tartıştığınız kişiyle.
Ama e, haklı taraf sizmişsiniz zaten. E, siz olduğunuz halde karşı taraftan siz özür dilemiş gibi olacaksınız. Siz tekrar e, görüşmeyi isteyeceksiniz, sağlayacaksınız. Karşı taraf çok anlayışsız. E, yine sizinle e, bir araya gelecek ama anlayışsız olması zaten sizin aranızı açan durum olmuş. Anlayışsızlık yapmış. Bencillik yaptığı için. Saçları yukarıdan toplu, e, orta yaşlarda diyeyim. Belki kırk, belki kırk beş yaşlarında bir kadın var falınızda. E, bunun sizinle ilgili kötü düşünceleri var sevgili aslanlar. Bu kadına dikkat edin. Ve bu kadına güvenmeyin. E, sizin aleyhinize o kadar kötü yorumlar yapıyor ki sizin resmen düşmanınız diyebilirim ben. E, bu kadın saçı havadan toplu, orta yaşlarda, kırk kırk beş yaşlarında olarak ben falda yorumlayabiliyorum. O şekilde gördüm. E, bu kadına çok dikkat edin, aman aman diyorum. Bu tehlikeli bir kadın yani. Nazara geleceksiniz sevgili aslanlar. Güzel bir anınıza tanıklık edilecek insanlar olacak etrafınıza ve nazar alacaksınız. Ee, yani nazarı çok kötü ağır bir şekilde at, e, geçirmeyeceksiniz, atlatacaksınız ama bir nazar alacaksınız yani. Ayrı e, olan, işinden ayrı olan aslanlar sizin için şöyle bir durum olacak. Bir velayet meselesi gündeme gelecek. Yani çocuklar, e, çocukları olanlar için bir paylaşamama durumu olacak. Aranızda bir tartışma, bir zıtlaşma olacak iki taraf arasında. <coughs> Bir velayet söz konusu olacak. Tartışma yaşayacaksınız. Fakat bu tartışma e, orta yolu bulacaksınız. Fazla uzun sürmeyecek. E, karşı taraf sevgili aslanlar, karşı taraf sizin olurunuza bırakacak bu durumu. Boşa tartışmış olacak yani sizinle. Size güzel, e, zahmetsiz kazanılacak paralar var sevgili aslanlar. Sizin için güzel bir şey. E, evet, falınızda çıktı. E, falınızın başlarında sıkıntılar e, hep vardı. Sonlarına doğru geldik falınızın. Fakat e, güzel, e, zahmetsizce elinize geçecek paralar olacak sevgili aslanlar. Bu paralarla güzel şeyler yapacaksınız. İmkanlarınızı kullanacaksınız. İmkanlar yaratacaksınız daha doğrusu. Yani Nisan ayı biraz sizin için bulanık geçecek sevgili aslanlar. Falınızdaki yorumlar böyleydi. Ama e, genelleme yap yapmış olursak falınız için, e, evet, bulanık bir sıkıntı içerisindesiniz. Bir kararsızlık içerisindesiniz. Zorunlu bırakıldığınız konunun içindesiniz. Şu an e, zorunlu bırakıldığınız bir konunun tam içindesiniz.
Sadece e, dinleyen taraf siz olun. Çünkü karşı tarafın e, tutarsız davranışları var. Aksi e, bir kişiliğe benziyor bu kişi. Ona karşı e, daha sakin olursanız bu davayı kazanacaksınız. Yani bu e, işin içinden çıkamadığınız durumu başarıyla geçeceksiniz sevgili aslanlar. Evet, sizin için falınızın yorumu bu kadardı aslanlar. Umarım bir sonraki falda daha güzel e, dilekler, durum, niyetleriniz olur. Daha güzel yorumlarla beraber oluruz diyorum. Bu böyle geldi. Niyetinizi, kısmetinizi böyle geldi. Evet, bir sonraki falda görüşmek üzere. Ee, özelden fal baktırmak isteyen sevgili fal sever arkadaşlarım, e, fal sever takipçileri, e, fal nokta alakadan Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.